Adım Adım Doğa kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sürpriz bir gelişmeyle karşınızdayız.
Evet, bugün doğada değil evimizdeyiz arkadaşlar. Neden evimizdeyiz? Öncelikle bundan bahsedelim.
<laughs> Evet, farklı bir atmosfer oldu. <laughs> İlk defa evimizde bir çekim yapıyoruz. <laughs>
Arkadaşlar bugün ev konusunda kararımızı verdik. Onun için bugün size bu ön bilgilendirme videosunu çekeceğiz. Ne yaptırıyoruz Samet?
Yani hızlı bir karar oldu. Normalde sizlere bununla ilgili videolar çekmeyi düşünüyorduk. Ama önümüze birdenbire, yani nasip kısmet bazen ayağınıza geliyor.
Yani bir de şunu da düşündük aslında bakarsınız arkadaşlar. Hani size çelik yapıların, işte bungalovların, prefabrik yapıların videolarını çekeceğimizi söylemiştik ama şöyle de bir şey düşündük. Yani hani şimdi sonuçta içlerinden bir tanesini tercih edeceğiz. Ve yaşadığımız yer ufak yer. Hani diğer firmalara da ayıp olmasın dedik. Öyle de bir düşüncemiz oldu. Çünkü hani onlara gidip onlara da çekip sonra işte biz buna karar verdik. Neden? İşte şu şu sebeplerden dolayı diyeceğiz. Hani o firmalara da bir nevi aynen kötüleme gibi olmasın diye düşündük.
Kötüleme gibi olmasın diye düşündük. Aynı zamanda tabii doğa aşığı kişiler olarak yani prefabrik ya da ne bileyim çelik konstrüksiyon o tarz hani olmasından ziyade biz kendi isteğimizin üzerinde, kendi isteğimize bağlı şekilde ne istediğimizi de bilerek tam da fırsat ayağımıza gelmişken
Samet söyle yani artık. <laughs> Ne yaptırıyoruz?
<laughs> bu şey gibi oldu biraz böyle reklamlardan sonra.
Az sonra.
<laughs> Dın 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 dın.
Bir dahaki video şaka şaka.
<laughs> Arkadaşlar bungalov yaptırmaya karar verdik.
Evet arkadaşlar, ahşap bungalov evler yaptıracağız inşallah. İki tane, hem Samet'e hem bana iki tane bungalov arsamıza koyacağız.
Evet. Yani zaten düşüncemiz az çok o yöndeydi.
Dur birader, önce bir hayırlı olsun.
<laughs> Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yani düşüncemiz zaten oraya daha yatkındı. Doğal oluş sebebiyle.
Başından beri de arkadaşlar aslına bakarsanız bungalov yapılara karşı biraz ilgimiz fazlaydı. Bunun başlıca nedenleri vardı. Neden? Çünkü hani dedim daha önce de videomuzda bahsetmiştik. Zaten evlerimiz var. Şu an mesela çekim yaptığımız ev kardeşimin evi. Onun evindeyiz. Onun misafiriyiz. Betonarme evlerimiz var zaten arkadaşlar. Biz bu arsayı alırken doğayla iç içe olabileceğimiz şekilde ne kadar çok doğayla iç içe olabilirsek o kadar iyi diyerekten zaten o arsayı almıştık.
Sizlere adım adım doğaya götüreceğiz demiştik.
Aynen öyle.
<laughs>
Buna uygun olarak da arkadaşlar bugün gittik, anlaşmamızı yaptık.
Bungalovlarımızı yaptırıyoruz inşallah.
Bungalovlarımızı yaptırıyoruz arkadaşlar. Sinop'ta faaliyette bulunan Bungalov Sinop isimli, şu an ekranda da resmini görüyorsunuz. Bungalov Sinop isimli firmayla anlaşmalarımızı yaptık ve hızlıca onlar da bir başlangıç yapacaklar. Hatta yarın arkadaşlar temelleri başlayacak.
İnşallah hayırlısıyla bakalım, temelimizi yarın atacağız.
Bu videonun peşine hemen arkadaşlar temel videosunu da ekleyeceğiz. Yani yarın temellere başlayacaklar, ustasını gönderecek. Şu an işleri müsaitmiş. Bu sebepten dolayı temelini bir an evvel atalım diye düşündük.
Bakalım hayırlısıyla inşallah bungalovlarımızı yapacağız.
Yaptıracağımız daha doğrusu bungalovların Samet bilgilerini verelim biraz istiyorsan.
Evet, yaptıracağız. Yani farklı çeşitlerde, farklı boylarda bungalovlar vardı. Ama biz zaten normalde de çok güzel bungalovlar var.
Gerçekten çok çok güzel bungalovlar vardı. Yani hani maliyet olarak da betonarmelerden çok çok uyguna geliyor.
Yani
Çok güzel örnekleri vardı orada. Sitesini de hatta biz şey yapalım. Instagram sayfasını açıklama kısmına koyalım arkadaşlar.
aynen açıklama kısmına koyarız.
Düşüncesi olan varsa firmayla görüşebilir.
Yani gittik, gördük yerinde yapılmış hazır orada bungalovlar da vardı. Onlardan biraz biz de fikir aldık, fikir edindik. Biz onların içerisinden onun resmini de tabii ki yine aynı şekilde koyarız. Nasıl bir bungalov sonuçta ortaya çıkacağına dair. Onların içerisinden 7 metreye 4,5 metre
Aynen.
taban ölçüsü olan bungalova karar verdik.
Arkadaşlar bungalovlarımız kardeşimin dediği gibi uzunlamasına 7 metre, enlemesine de 4,5 metre olacak şekilde belli bir seviye aşağı yukarı 1 metre kadar falan yanlardan doğru yükselti gelip daha sonra üçgene dönecek arkadaşlar.
7 metre yüksekliğin, yanların yüksekliği olacak.
Alt tabanında arkadaşlar bir köşesinde tuvaleti, banyosu, onun yan tarafında mutfağı olacak, önünde de salonu olacak. Üst katında da arkadaşlar yaklaşık 12 metrekare civarında içeriden merdivenle çıkılabilecek yatak odası alacak arkadaşlar. Evet, yarın temeli atılacak bakalım arkadaşlar. Yarın oraya gideceğiz.
Heyecanla bekliyoruz.
Hepimize hayırlı olsun arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Hadi yarına gidelim.
Hadi yarına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz gibi bungalov yaptırıyoruz. Bunu da karar kıldık. Zaten bunun da sebeplerini size açıklamıştık daha önceki videomuzda. Hayırlısıyla bugün temelimiz atılacak inşallah. Başlangıcımız oluyor. Şimdi kalıpçı abiler geldi. Onlarla birlikte gelelim bakalım ne yapıyoruz.
Bugün kalıbı çakılacak. Biz de bunları size aktaracağız arkadaşlar. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet. Arkadaşlar, Doğan ustamız Kalıp için şu an böyle hizalama yapıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi ip çekiliyor. Gönyeyi alarak, teraziye alarak önce ipler çekilecek, sonra da kalıpları çakılacak inşallah. Bunun için şöyle bir şeyimiz oldu, talebimiz oldu. Yerden biraz böyle yüksekçe yapalım istedik. Yani en az ön tarafı en az bir 50-60 santim yerden yukarıda olsun istedik arkadaşlar. Malum hem yaz hem kış ahşap olduğu için yaptıracağımız yapı biraz yüksek olsun istedik. Şimdi onların terazi işlemleri yapılıyor. İki tane yan yana olacak bu arada. Onu açılışta söylemedik. Yani bir şuraya, bir tane de bu köşeye. İki tane konulacak. Bu arada da görmüş olduğunuz alanda da boşluk bırakacağız. Ortak kullanım inşallah. Hem çocukların eğleneceği hem de bizlere vakit geçireceği güzel bir alan bırakacağız arada. Kenarlardan şöyle boşluklar bıraktık. Çünkü buraya istinat duvarlarını yaptıracağız. İstinat duvarı yaptırdıktan sonra da yani nereden baksanız gene 1,5 metre falan bir boşluk kalıyor. Arka taraftan da gene yani şu kadar bir boşluk bıraktık. Yaklaşık 2-2,5 vardır değil mi Samet?
Yani yaklaşık olarak
Boşluğu vardır. Buraya da aynı şekilde istinat duvarı yaptıracağız. Bunu da aslında gönlümüzden geçen şöyle taş duvar şeklinde yaptırmak değil mi Samet?
Yani onda da kararsızız.
<laughs> Yani kararsız, şöyle taş duvar güzel olur gibi geliyor. Ustasını bulmak önemli onun da. Eğer ustasını bulabilirsek, taşı da bulabilirsek betonarme duvar yerine taş duvar yaptıralım diyoruz. Sizler de yorumlara yazın arkadaşlar nasıl olur. Hatta usta tavsiyesi varsa o bile olur. Yaptıran arkadaşlar illaki vardır bu videoyu izleyen. Perde beton mu? Taş duvar mı? Yorumlara bekliyoruz. Samet.
Abim yine dayanamamış. Buraya kepçe sokmuş.
<laughs> Evet, yani bir tık daha genişlettik çünkü buraya doğru bir 2-3 metre daha aldırdık. Çünkü geniş olsun. Şu görmüş olduğunuz yol kısmına çok geliyordu. Yani ne kadar biz buraya şimdi arabaları çıkarmayı planlamıyoruz. Yani arabaları gördüğünüz gibi şu aşağıda arabamızın olduğu yere otopark gibi oraya yer ayırdık. Niyetimiz arabaları orada bırakmak. Evleri zaten buraya yapacağız. Ön tarafı da şöyle yeşillik alan yapacağız. Yeşillik alan olarak ayırdık. Videoları zaten izlediniz. Şu yukarıki tarafta da bahçemiz, tavuğumuz, köpeğimiz,
Can dostları.
can dostları.
İnşallah onlar olacak.
Güzelleşmeye başladı bile.
Aynen aynen. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Birinci bungalovun temeli için tahtalar komple çakıldı boydan boya. Kot farkından dolayı böyle ön taraf biraz yüksekçe, arka taraf biraz düşük olacak. Şimdi bu ustalar öğlen molasına gittiler. Mola verdiler. Bunun kenarına da 5-10 döneceklermiş sağlam olsun diye. Bir tane de hemen zaten şu yan taraftaki yere yapacağız. Yani orayla ilgili planımız da şu şekilde aslında. Ondan da bahsedeyim size. Şöyle karşıdan direkt göstereyim. Şimdi bir tanesini bu köşeye koyduk. İnşallah ikinciyi de şu köşeye koyacağız arkadaşlar. Şu tahtanın olduğu yer değil. Bakın onun sol tarafı. Oradaki köşeye koyacağız şöyle. Bu ikisinin arasında yaklaşık 6-7 metre boşluk olacak. Bu arayı arkadaşlar yeşillendirip inşallah böyle hem çocukların eğleneceği, topun oynayacağı, bizim pikniğimizi yapacağımız. Yani çok güzel fikirlerimiz var burayla alakalı. Biraderim Samet'le beraber. Bakalım inşallah bunları hep birlikte yapacağız, birlikte başaracağız. Sizlerin de fikirleri önemli arkadaşlar. Eğer varsa böyle bize vereceğiniz düşünceniz, fikriniz, yani hani şurayı şöyle yapsanız daha iyi olmaz mı diyeceğiniz bir şey varsa muhakkak yazın arkadaşlar. Onları okuyacağız.
Yani inşallah güzel olacak diye düşünüyoruz ya. Yani bir hayal edelim şöyle ya. Şurada iki tane bungalov. İşte burada semaverimiz yanacak. Mangalımız yanacak. Manzaramız zaten şöyle. Doğa müthiş. Yani bir de düşünsenize şöyle hani ileride şuraya bir duvarı yaptırmışız böyle. Bir sinema perdesi şuraya. 63 liraya pufları. Sinema, açık hava sineması. <laughs> İlk film Şabanoğlu Şaban olsun. <laughs> Azıcık gülelim. Tabii şimdi biz çalışıyoruz. Biz çalışırken Samet piyasada yok. Nerede? Samet tatlı rüyasında. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kalıbın iç tahtaları çakıldı ama şu dış taraftan da komple 5-10 çekilip şöyle diremeçler verilecek. Verecekmiş daha doğrusu. Hani biz de bilmiyoruz. Burada sizlerle beraber biz de öğrenmiş oluyoruz. Tahtalarımız da azaldı ama herhalde buraya da yeter gibi geliyor. İkinci yerin tahtalarını çakıyor usta. Bakın. Şöyle bir iki evin arasında boşluğumuz olacak. Şu yukarıda da bahçemiz, bağımız, tavuklarımız inşallah. Bu ön taraf arkadaşlar hiçbir şey. Yani meyve ağaçları falan şu köşelere dikeceğiz ama şöyle sınır boyu. Evlerin önüne sadece yeşillik yapmak istiyoruz. Çimen yani daha doğrusu. Yalın ayak dolaşacağımız şöyle bu alanı. Hatta şuradan sınırdan çekeyim size biraz. Evlerin önünde kalan mesafe, yani şuradan itibaren demiş olsak şöyle geniş güzel bir mesafe kalıyor bize. Ustalarımız çalışabildikleri kadar çalışsınlar. En son bir son halini atarız ama tamamlanmış hali bir sonraki videoya kalır büyük bir ihtimal.
Bungalovu yapacağımızı söyledik size arkadaşlar. Normalde anlaşmamız sadece yapılar, anahtar teslim yapılar içindi. Yani şu altının temel betonu ekstraya giriyor arkadaşlar. Ama sağ olsun İsmail Bey'e söyledik. Hani biz sonuçta usta bulacağız, işte demir al, yok beton ayarla falan. İsmail Bey'e dedik, abi bunu da sen yap. Bize hesabını çıkarırsın. Üzerine ekleriz dedik. Kendisi de kabul etti sağ olsun. O şekilde temel betonu da işin içine kattık arkadaşlar. Bunlarla ilgili hep maliyet videoları gelecek size. Yani burayı yaparken işte kepçedir, rogardır, hani sudur, bunları size maliyetlerini söylemiştik. İnşallah buralarında tek tek maliyet videolarını sizlerle buluşturacağız. Bir ince ayrıntı daha vereyim. Şu avlu otellerini çektiriyorken hatırlıyorsanız ustalarımız güreşçiydi. Burada da Hasan kardeşim var, o da judocuymuş. <laughs> Hep sporcuları buluyoruz. Kardeşi var Ramazan. Biraz önce videoda vardı o da. O da judocuymuş. Maşallah hem okuyorlar hem de sporla ilgileniyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor. İnşallah başarıyla ülkemizi temsil edecek konumlara gelirler. Ay yıldızlı bayrağımızı dalgalandıracak konuma kadar gelirler inşallah. Babalarına yardım ediyorlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük gün sonu. Dediğim gibi bugün pazardı. Ustamız ona rağmen çalıştı sağ olsun. Bayağı da bir yol kat ettik. İnşallah bir dahaki videoda bunun bitmiş halini sizlere çekeriz. Dışının 5-10'ları da döner, direkleri de verilir. Bugünlük işlemimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle kendimi de çekeyim. Abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok çok seviyoruz. Yeni videoda görüşmek üzere. Adım adım doğadan hepinize hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Evet, yata yata videoyu bitirdim Samet. Yani videoyu demin kapattım ben ama.
Bu da öyle olsun.
He?
Bugün de böyle olsun.
Bugün öyle olsun. Hadi bakalım. <laughs>